Selam çiçeklerim. Bugün avakadomuzu köklendirmenin beşinci günü. Evet, beş gündür bunu beraber yapıyoruz. Seninki ne durumda? <laughs> Hmm, Benimki çok tatlı. Eminim seninki de çok tatlıdır. Evet, böyle büyümeye devam ediyoruz. Ben ne yapıyorsam sen de onu yap. Ve başka videoları izlemene hiç gerek kalmayacak. Senin de avokadoların olacak. Senin de avokadoların çok güzel köklenecek. Harika olacaklar. <laughs> Evet, şu tatlışlığına bak. Çok güzel değil mi? Daha sonra şöyle bir kaldırayım mı? Şöyle kökte falan bir şey var mı diye. Hayır, henüz hiçbir şey yok canım. Evet, henüz bir şey yok ama çok fazla oynamayalım. Bu birazcık kendi yerinde bulunsun. İşte bu kadar. Çok kolay, çok basit. Seni de yormadı değil mi? Tamam. Hadi kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.